Yıldız çölü doluydu, ah doluydu. Kültür sanat yoluydu, ah yoluydu. Şarap kadar eski zeytin dalıydı. Datça'nın gizli basına dalıydı. Gözümün feri söndü o yaman oy. Küçük kız bu seyitti kıyamam oy. Bu masal burada bitti diyemem oy. Gözümün feri söndü o yaman oy. Küçük kız bu seyitti kıyamam oy. Bu masal burada bitti diyemem oy. Gitti canımın canı esmerim oy. Canımın canı alevim oy. Canımın canı oy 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 oy. Gitti canımın canı esmerim oy. Canımın canı alevim oy. Canımın canı oy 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 oy. Aldın mı muradını can o can oy. Mücadele kadını ano can oy. Melek koydum adını Miro can oy. Yazan yazmış yazgını can o can oy. Soldu çiçeğim soldu gazelim oy. Masallar gerçek oldu ezelim oy. Adın yadigar kaldı güzelim oy. Soldu çiçeğim soldu gazelim oy. Masallar gerçek oldu ezelim oy. Adın yadigar kaldı güzelim oy. Gitti canımın canı esmerim oy. Canımın canı alevim oy. Canımın canı oy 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 oy. Gitti canımın canı esmerim oy. Canımın canı alevim oy. Canımın canı oy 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 oy. yirmi beş Ocak günü Canistan'da, Hakk'ın nurlu düğünü Gülistan'da. Kim demiş öldüğünü Garistan'da, Çözüldü can düğümü kabristanda. Uğurlar olsun sana esmerim oy, kavuştun mu babana alevim oy. Gönüllerde yatana selamım oy. Uğurlar olsun sana esmerim oy, kavuştun mu babana alevim oy. Gönüllerde yatana selamım oy. Gitti canımın canı esmerim oy, canımın canı alevim oy, canımın canı oy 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 oy. Gitti canımın canı esmerim oy, canımın canı alevim oy, canımın canı oy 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 oy. Senden geriye kaldı gülen yüzün, eserlerinle barış sevgi sözün, dostluk vefa erdemli güzel özün, yıkar kirpiklerimi yine hüzün. Datça'da martılarla uçacaksın, her bahar yeniden yeşereceksin, Yazı dükkanında yaşayacaksın. Datça'da martılarla uçacaksın, her bahar yeniden yeşereceksin, Yazı dükkanında yaşayacaksın. Gitti canımın canı esmerim oy, canımın canı alevim oy, canımın canı oy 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 oy. Gitti canımın canı esmerim oy, canımın canı alevim oy, canımın canı oy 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 oy.